Ben hiç unutmuyorum, bir kere Londra'ya gittim. Belçika'da bir grev oldu. Bir gün erken gitmek zorunda kaldım. Ve Graham dedi ki ya biz de bu akşam bir yere yemeğe davetliydik dedi. Sen evde otur. Sonra davetli olduğu yere söylemiş. O davetli ev sahibi demiş onu da getir. Beni tanımıyor adam. Onu da getir demiş. Türkiye'den geliyor. Gittik. Masanın etrafında oturuyoruz. Fatma diye bir kadın var. Suriyeli, zengin bir İskoç bankerin hanımı. New York'ta oturuyorlar. Benim Türk olduğumu duyunca kadın başladı Türklere verip veriştirmeye. İşte siz bizim geri kalmamıza sebep oldunuz da bilmem ne oldu da bilmem ne oldu falan derken ev sahibinin adı Billy'ydi, hiç unutmuyorum. Çok yaşlı bir adamdı. Bak Fatma dedi. Türklere ağzına geleni söyledin dedi. Unutma dedi, senin memleketinde ilk demiryolunu onlar yaptı dedi. Müstemlekicilere, yani modern lafta sömürgeci diyorlar ya, ben hiç sevmiyorum o lafı. Bunlara dedi küfretmek moda oldu dedi. Bak ben sana bir şey anlatayım dedi. Ben dedi 24 yaşında Oxford'dan mezun oldum dedi. Sudan'a gönderildim dedi. Orada 80 bin kişinin başındaydım ben dedi. Ben gittiğim zaman dedi oradaki insanların dedi yiyecek yemekleri vardı, gidecek okulları vardı, okula gitmek için trenleri vardı dedi. Şimdi Sudan bağımsız dedi. Yiyecek yemekleri yok, trenleri kalmadı, gidecek okulları yok. Ben onu duydum, o kadar mutlu olduydum ki. Hatta dedim çok teşekkür ederim Billy dedim.